Selamlar. macOS kullanım eğitim serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda yine size çok işinize yarayacak sıcak köşeler konusunu anlatacağım. İngilizce'de hot corners olarak geçiyor. Türkçe'ye ise sıcak köşeler olarak çevrilmiş durumda. Aslına baktığımız zaman birazdan bu ayarı göstereceğim size. Ekranın dört köşesinden bahsediyoruz. Ve diyoruz ki örneğin sağ alt köşeye geldiğinde, yani mouse'u getirdiğimde hızlı not uygulamasını tetikle. Ya da sol alt köşeye getirdiğimde masaüstü uygulamasını tetikle. Tabi burada ben farklı özellikler de seçebiliyorum. Şu an örnek olarak oluşturdum bunu. Birazdan üzerinden geçeceğiz. Şimdi baktığınız zaman şurada sadece mouse değil aynı zamanda Option tuşuna da basmanız gerekiyor. Şurada ise Command tuşuna basmanız gerekiyor. Buraları nasıl özelleştirdiğimi göstereceğim. Şimdi mesela hemen hızlı nota bakacak olursanız bakın şuraya geldim ve not uygulaması karşımıza geldi arkadaşlar. Mesela deneme not 2 dedim ben buna. Aşağıya attım. Sonra tekrar geldim. Bakın son yaptığım değişikliği buradan görebiliyorum. Mesela sol alta masaüstü demişim. Mouse'u getirdim. Masaüstünü gösterdi. Bakın mouse'u uzaklaştırdım buradan. Şimdi tekrar getirdiğimde ters yönde bir tetikleme yapacak. Ve biraz önceki pencerelere getirmiş oldu. Şimdi ben burayı nasıl özelleştiriyorum? Bundan size adım adım bahsedeceğim arkadaşlar. Burayı bir kapatalım önce. Yine diğer videolarımdan hatırlarsınız. Şöyle yardım kısmında Mac kullanma kılavuzuna geldikten sonra bu sefer sıcak köşeler diye aratırsanız Mac'te sıcak köşeler sayfasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten ayarlar uygulamasından buraya gidebileceğiz. Ben şunu kapatayım. Command Space yaptım. Ayarlar dedim. Sistem ayarlarını açıyoruz arkadaşlar. Buradan da isterseniz masaüstü ve dock yazabilirsiniz. Sıcak köşeler yazabilirsiniz. Ya da doğrudan sol aşağıda şöyle masaüstü ve dock kısmına gelirsiniz. Şöyle en alta doğru kaydırdığınızda bakın sıcak köşeler diye bir buton var. Tıkladığımız zaman bu arayüz açılıyor. Siz de hiçbir değişiklik yapmadıysanız muhtemelen şöyle gelmiştir arkadaşlar. Şunları da kapatıyorum. Bakın sadece hızlı not muhtemelen aktiftir sizde. Ben buradan istediğim özelliği seçebiliyorum bana verilen imkanlar doğrultusunda. Şimdi hızlı not seçilirken biraz önce gösterdiğim gibi şöyle geldiğim zaman hızlı not tetikleniyor. Şimdi burada ben şunu da özelleştirebiliyorum arkadaşlar. Şu an sadece mouse geldiğinde tetikleniyor ama buraya tıkladım. Bakın şurada da anlatıyor zaten. Diyor ki sıcak köşeler ile birlikte bir niteleme tuşu kullanmak için açılır menüleri görüntülerken komut yani Command, Shift ya da Option butonlarına veya kontrol tuşuna basabilirsiniz. İsterseniz bunların kombinasyonlarını da uygulayabilirsiniz diyor. Şimdi ben geldim. Varsayalım ki yine hızlı not tetiklensin ama şu an Option butonuna basıyorum arkadaşlar. Bakın hızlı not başına Option butonu geldi. Bu şu anlama geliyor. Ben bunu seçtim. Artık mouse'u getirdiğim zaman tetiklenmiyor. Ne zaman ki Option tuşunda basılı tutarım, mouse'u oraya getiririm. Bakın bu sefer tetiklenmeye başladı. Bu şekilde yönetebiliyoruz. Daha kompleks bir hale de getirebiliriz. Ben buna bastım. Dedim ki Option ve Command butonuna aynı anda basayım. Hatta Shift'i de ekleyebilirim buna. Kontrolü de eklerim ama bakın yani böyle bir kombinasyonu zaten yapamazsınız. Çok zorlaşıyor.
Kaç tane tuşa basmanız gerekiyor. O yüzden ya benim yaptığım gibi eğer istiyorsanız ek Option ya da Command gibi bir tane tuş seçeneği koyabilirsiniz ya da en fazla şöyle Command Option gibi iki tane tuş kombinasyonu yapabilirsiniz ama ben çok gerekli görmüyorum. Şimdi burayı eski haline getireyim. Hızlı not dedim arkadaşlar. Şimdi şurada sol alt köşe için diyelim ki ben Mission Control tetiklenmesini istiyorum. Şu an bitti demesem bile hemen bunu uygulamaya başlıyor. Geldim buraya. Bakın gördünüz mü? Hemen Mission Control'ü uyguladı. Şimdi tekrar getirirsem ters hareketini de yapıyor. Ama ben şundan rahatsız oluyorum derseniz ya ben mouse'u sık sık şu köşeye götürüyorum ve ben sürekli bunun tetiklenmesini istemiyorum. İşte o zaman biraz önce gösterdiğim gibi örnek olarak Option'a basılı tuttum. Mission Control'ü seçtim. Artık mouse geldiğinde hiçbir aksiyon almıyor. Ne zaman ki Option'ı basılı tutup mouse'u buraya getirirsem gördüğünüz gibi bu aksiyonu tetiklemeye başlıyor. Ben genelde şöyle yapmaya çalışıyorum. Sağ ve sol alt köşeler bende genelde boş olduğu için bunlarda ekstra bir tuşa ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Diyorum ki mesela sol alt köşeye geldiği zaman masa üstünü göstersin. Bakın buraya geldi. Gayet iyi çalışıyor. Hızlı not, bu da çalışıyor. Ama ben sol üst köşeye ya da sağ üst köşeye farklı amaçlarla gidebilirim. Örneğin Apple butonuna basmak istiyorum. Her geldiğimde bir şey tetiklenirse bu beni rahatsız edebilir. Onun için şöyle yapıyorum. Buraya geldim. Örnek olarak ben niye ihtiyaç duyuyorum diyelim. Varsayalım ki Launchpad'i açsın. Launchpad dediğimiz şuydu arkadaşlar. Birazdan bakın şuraya her geldiğimde yani gidip orada elma ikonuna tıklayacaktım ama her defasında bu tetikleniyor. Bu beni rahatsız ediyor. Ben diyorum ki buna varsayalım ki yine Option butonu seçtim. Yani Command'ı da seçebilirsiniz. Hangi tuşu seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Ama tutarlı olması adına eğer burada bir tanesinde Option tutuyorsanız diğerinde de Option tutun ki bu sefer hani sürekli ezberlemek zorunda kalmayın. Sol köşeye giderken Command'a mı basacağım, Option'a mı basacağım? Bu kafa karıştırıcı olabilir. Biz şimdilik Option'ı seçelim arkadaşlar. Launchpad ama başında Option olsun. Şimdi bakın gidiyorum. Tetiklenmiyor şu an Launchpad. Ne zamanki Option'a basılı tuttum. Bakın tetiklenmeye başladı. Varsayalım ki ben Launchpad'i değil de ekran koruyucuyu başlat istiyorum. Şimdi gelip böyle yaparsam bakın bir anda ekran koruyucuya geçti. Şu an umarım OBS kaydediyordur bunu. Şimdi tekrar geldim. Dedim ki bu beni zora sokacak. Çünkü ben buraya farklı bir amaçla gidiyorum ama her defasında ekran koruyucuya geçiyorum. O yüzden dedim ki Option ekran koruyucuyu başlat. Ama varsayalım ki bilgisayar başından ayrılacağım ve hızlıca ekran koruyucuyu başlatmak istiyorum. O zaman Option'da basılı tutup böyle götürdüğüm zaman bakın ekran koruyucuya geçti. Ya da ekran koruyucu da ihtiyacımı tam karşılamıyor. Ben ekranı kilitlemek istiyorum diyelim. Yine Option'a bastım. Ekranı kilitle dedim. Bakın mouse'u götürdüm, hiçbir şey yapmıyor. Şimdi Option'a geldim. Şu an ekranım kilitlendi. Şimdi geldim tekrar. Gördüğünüz gibi 3 köşeye de bir özellik atadık. Varsayın ki ben buraya da atamak istiyorum diyelim. Burada ne yapsın? Uygulama pencerelerini göstersin diyelim.
Ama bunu da yine Option butonuyla yapsın diyelim. Şimdi geldiğim zaman hiçbir şey yapmıyor. Option'da basılı tutuyorum. Bakın şöyle hızlıca tetikliyorum şu an. Gördüğünüz gibi burada izin verilen seçenekler doğrultusunda sıcak köşeleri kullanmanızı tavsiye ederim. Oldukça kolaylaştırıyor. Dediğim gibi ekranı kilitlemek için bile hemen Option yapıp böyle geldiğiniz zaman ihtiyacınızı karşılamış oluyor arkadaşlar.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.